Evet, bugün e, Esenyurt'tayız yine. İkinci kombi bakımımıza geldik. Kombimiz Ariston. Şöyle gösterelim. Kapağımız biraz şöyle. Evet. Ariston eski modelimiz. Hermetik kombimiz. Bunun bakımını yapacağız. Kombimizin içi pislik basmış. Şu şekilde biraz hafif aydınlatalım. Evet. İçi bu şekilde. Buraların temiz olacak. Yangın odasını sökeceğiz. Yangın odası temiz olacak. Fan sökülecek. Fanın temizliği olacak. Alt sensör bağlantılarımızı kontrol edeceğiz. Emniyet ventilimizi kontrol edeceğiz. Devir daim motorumuzu kontrol edeceğiz. Ee, ısı sensörlerimizi kontrolleri olacak. Hem petek hem sıcak su sensörlerimizi hem limit sensörlerimizin kontrolü olacak. Evet, pislik basmış buna da. Artı diğer herhangi bir yerinde kaçak varsa yoksa onların da kontrolü olacak. Şu an şu ana kadar bir kaçak göremedim. Kombimiz daha ilk açılımı büyük bir ihtimal. Daha önce hiçbir servis gelmemiş belli yani kombiden. Ama e, fan bölümünden daha önce su almış. Artı fan bölümümüz de şu şekilde boşta. Bu şekilde boşta olduğunda şöyle gösterelim bakın. Dıştan da böyle oynar. Bu da düzgün bir yanmasına engel. Çünkü kombi ateşler söndürür. Ateşler söndürür. Bunun da bağlantısını düzgün bir şekilde yapacağız. Ara contası yok bunun. Onun da bağlantısını yapıp e, Ömer Bey'e teslim edeceğiz. Şimdi bakıma geçiyoruz. Evet, şimdi yangın odamızı açtık. Bakın yangın odamız komple dolmuş. Şöyle bir net diyelim. Evet bakın. Bura komple dolmuş. Elime halini görüyorsunuz. Üst yangın binnur kısmı dolmuş. Bunun temizliği yapılacak. Ayrıyeten çift giriş asansörümüz, bakın elimle şöyle vuruyorum. İzleri gördünüz mü? Buranın da temizliği yapılacak. Şimdi temizliğine geçelim. Kombimizin temizliğini yaptıktan sonra teslim edelim. Fanımızı da söküp onu da temizleyeceğiz. Evet, fan temizliğimizi yaptık. Yangın odası temizliğimizi yaptık. Alt temizliklerimizi yaptık. Evet. Önceki hali ve şimdiki hali diyerek devam ediyoruz. Üstteki yerlerin temizliği yapıldı. Fanımız söküldü, temizliği yapıldı. Sensörlerimizin kontrolü yapıldı. Sensör kontrollerimiz yapıldı. Kaçağımız var mı yok mu onun da kontrolü yapıldı. E, Prosettat switch kontrolümüz yapıldı. Herhangi bir tıkanıklık mıkanıklık yok. Ayrıyeten emniyet ventili kontrolümüz yapıldı. Gaz valfi kontrollerimiz yapıldı. E, step motor üç yollu tamir takım setinin kontrolleri yapıldı. Petek motor e, derece ısı sensörü kontrolleri yapıldı. Bir burada ve bir yukarıda olur. iki adet boru üzerinde konumlandırılır. Ayrıyeten Devir daim motorunun da kontrolü yapıldı. Çift giriş eşansör herhangi bir kaçağımız maçağımız yok. Onların da kontrolü yapıldı. Akış türbülasyonu ondan kontrol yapıldı. Burada görmüş olduğunuz bütün kombinin bakımları yapıldı. Şimdi ön kapağımızı kapatmadan önce bir ateşleme yaptıracağız. Ondan sonra da devam edeceğiz. Şimdi ateşlemeye geçmeden önce kombimizin sigortasını şunu şöyle alta koyalım. Evet, sigortamızı açıyoruz kombimizin. Kombimizin sigortasını açtık. Şimdi nasıl yandığını siz de benimle beraber görün. Sıcak suyumuzu bir açalım. Evet. Sıcak suyumuz açıldı. Bakın ilk birinci fanımız çalışıyor. Sonra da gaz valfi gazını gönderir ve ateşleme gerçekleştirip yanar. Bu şekilde kombimiz yanar. Derecemiz sabit. Bakın ekranda elli dereceye ayarlanmış. elli dereceyi bulduktan sonra tam sıcaklığı alırsınız. Şu an şu şekilde binnurun içinde varsa pislik mislik, tortu mortu gazla beraber dışarı atıyor. Bu fanımız içinde pislik olduğu zaman düzgün bir yanma gerçekleşmez. Kesinlikle oksijeni atamaz. Buradan temiz havayı çekiyor şu an. Şuradan. İç borudan da oradan buradaki yanan pis gazı dışarı atıyor. Kombimizin şu bacasının da montajını yapacağız. Onun da vidaları gevşek. Onun da montajını yaptıktan sonra ön kapağımızı kapatacağız. Dış koruma kapağımızı da kapattıktan sonra teslim edeceğiz. Evet, kombimizin bakımı bitti. Fanımız temizliği bitti. Kombi bakımı, yangın odası, binnur temizliği, üç step motor, çift giriş asansör, yangın odası, e, ana plaka asansör, çift giriş asansör. E, bacamız daha önce sallanıyordu. Bakın dışarıdan yapıyorum. İçeriden sabitledik. Onun da vidasını attık. Herhangi bir sıkıntımız yok kombimizde. Kombimiz altmış yetmiş dereceyi bulmuş şu an. Bu peteğin içindeki sıcaklığı gösteriyor. Petek modumuzu gerçi kapattık, pardon. Musluğumuzu çalıştırdık. Musluk modumuzdaydı. Buradan ayarlayabiliyorsunuz musluğu. Normalde e, bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı kademelerde kullanın. E, sizin isteğinize kalmış ama çok düşük derecelerde kullanmayın. Mesela şu an burada elli derece ışığı yandı. elli dereceyi gösteriyor. Şuralarda mesela kırk derece ışığı sönmediği sürece kırk derecededir. Minimum kırk derece zaten. Bakın söndü. Açıyorum. kırk ışığı yanacak. kırk derece. Şuralarda kırk beş derece. Biraz daha çevirdik mi elli derece ışığı yanar. Şu ayar şu an kırk beşte söndüğü için bakın elli yanıyor. Çevirdiğim yarım tur elli söndü, kırk kırk beş derecede. Genellikle kombi e, pet şeyin sıcak suyu da kırk ile kırk beş derece. kırkın altına kesinlikle zaten düşüremezsiniz. Bu kombi için konuşuyorum. Diğer kombilerde otuz beşten başlıyor. Bunda kırktan başlıyor. İyi günlerde kullanması dileğiyle kombimizin bakımı tamam. Esenyurt müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle.